Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sevgili dostlar, hayırlı günler diliyorum. Evet, Cenab-ı Hak dünyamızı ve ukbamızı mamur eylesin. Dünyada ve ahirette kalıcı güzel eserler bırakmayı nasip ve müyesser eylesin. Sırat-ı müstakim üzere güzel bir hayat yaşamayı Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnet-i seniyesinden hissemizi ziyade etmesini Rabbi Rahim'imden temenni ediyorum. Evet, sevgili dostlar, bugün şöyle ifade edeyim. İnsanın mutlak surette çözülmesi çok zor olan bir takım tılsımları var. Gerçekten tam bir tılsımız biz. Öyle bir muamma, öyle bir açmaz, öyle bir anlaşılmaz bir yapımız var ki gerçekten hayret. Yani şimdi bir hocamız vardı. Yani bunu maddi açıdan ifade ediyorum. Şu an kalp ve damar cerrahisinde Erzurum'da profesör bir hocamız. Onunla birlikte biz bir müddet beraber İstanbul'da kaldık. O hekimlik yapıyordu. O orada uzmanlığını yapıyordu. Biz de öğretmenlik yapıyorduk. O dönem içerisinde tabii herkes akşam eve geldikten sonra hatıralarını anlatıyor ve o gün yaşadığı ve hocasının kendisine ifade ettiği bir hususu bize nakletmişti. Neydi o? O da şu. Tabii kendi alanıyla ilgili olmak üzere kalp ve damar cerrahisiyle ilgili orada işte kalple bilemiyorum yani şu anda 2 santim uzunluğundaki mesafedeki bir yerden söz etti ve dedi ki hocamız evet diyor, biz tıp olarak, tıp ilmi olarak hakikaten çok mesafeler kat ettik. Çok yerleri öğrendik. İnsanın bir takım bilinmeyen taraflarını bilinir hale getirdik. Lakin hala şu 2 santimlik bir mesafeyi kat edemedik. Yani daha tıp fakültesi orayı bile bulamadı.
Malum haliniz, tabii insanın bedeni olarak, fiziki olarak baktığımızda, işte kalple ilgili efendim yüz binlerce kitap diyebileceğim kitaplar, beyinle ilgili hakeza öyle, gözle ilgili göz hastalıkları ve göz tedavisiyle ilgili muazzam kitaplar ve hala da yazılmaya devam ediyor. Evet, tıp fakültelerimizde, şimdi şöyle diyelim, uzmanlıklar, uzmanlık sonrası doçentlik, profesörlük ve profesörlük içerisinde farklı yayınlar hala devam ediyor. Peki konu kim? Konu insan. İşte bu insanın görünen tarafı, bu insanın laboratuvara giren tarafı, bu insanın gözlerine bilen yönü. Bir de bizim gerçek anlamda ruhumuz var. Efendim diğer hissiyatımız var, duygularımız var, duyularımız var. İşte ne bileyim yani bakın akıl kendisini anlamaktan aciz. Böyle bir tılsımız biz. Evet, son derece çözülmesi zor bir sırrız. İşte bu sırrı açan, bu muğlak sırrı açan nedir biliyor musunuz sevgili dostlar? Âmentü billahi ve bil yevmil ahir. İşte bu yani Allah'a ve ahiret gününe inandık mı bu muğlak tılsım açılıyor. O zaman işte o takdirde bizim insan olarak ruhumuza tabiri caizse bir saadet kapısı açılıyor. Bir mutluluk, bir ferah açılıyor. Evet, işte bu tılsımları açan ementü billah, yani Allah'a iman ettim. Ementü bil yevmil ahir, ahiret gününe iman ettim. İşte öyle tılsımlı ki bunlar işte o hayat tılsımını, insan tılsımını çok rahat açıyorlar. İşte bunlar nedir, ne değildir, nasıl burayı açıyor, orayı göreceğiz kısmet olursa bugün ve bundan sonraki sohbetimizde inşallah. Evet, Sabırla Rabbimize, yaratıcımıza tevekkül etmek, ona iltica etmek, ona yönelmek, ona güvenmek, onunla birlikte olmak, ona teşekkür etmek, şükretmek. Evet, Rezzak olan Cenab-ı Hak'tan istemek ve ona dua etmek ne kadar böyle kişiye yarar verir ve son derece şifaya vesile olan bir panzehir gibidir. İşte bunu da bu haliyle bu iki inanç esası içerisinde bulacağız. Ve Kur'an'ı dinlemek, hükmüne inkiyat etmek, Kur'an'ı dinlemek ve onun hükümlerine boyun eğmek, namazı kılmak, büyük günahları terk etmek ve bütün bunların insanın yolculuğunda, evet, ebedül abad yolculuğu, ebedilerin ebedisine doğru giden bir yolculukta son derece önemli, mühim, değerli ve renkli bir bilet, göz alıcı bir güzellikteki bir bilet ve bir de ahiret azığı olduğunu ve bir kabrimizde nur olduğunu rahatlıkla göreceğiz. Evet, şöyle bir örnekle başlayalım. Bir asker düşünün. Bu asker bir savaş meydanının içinde, harp meydanının içinde ve kar ve zarar deveranı içerisinde müthiş bir vaziyete düşüyor. Hem savaşın içinde ve müthiş bir hale düşüyor ve bunun durumuna bir bakın. Sağ ve solu bu askerin yaralı. Derin iki yarası var. Ve arkasından da son derece iri yarı bir arslan kendisine saldırmak üzere bekliyor gibi bir halet var işin içinde. Ve göz önünde de giderken tabii arslandan kaçacak ama önünde de bir dar ağacı kurulmuş. Gelen sevdiklerini bir şekilde o dar ağacına çıkartıyorlar ve asıyorlar. İşte bununla birlikte de uzun bir yolculuğu var ve sevk ediliyor.
İşte bu asker örneğinden hareketle devam edeceğiz. İşte bu çaresiz asker sağından solundan yaralı, arkasında müthiş bir arslan, önünde dar ağacı kurulmuş, ilerlerken işte bir de ne var? Uzun bir yolculuğu var. İşte bu vaziyette düşünürken üzüntülü olarak sağ tarafından Hızır gibi bir hayırhah, nurani bir zat, başkasının iyiliğini isteyen bir zat, hayırsever bir zat birden çıkıyor ve ona şöyle diyor o askere: Üzülme, meyus olma, sana iki tılsım verip öğreteceğim. Onları, bu iki tılsımı güzelce kullanırsan o arslan sana musahhar bir at olur. Yani onu rahatlıkla binersin ve gideceğin yola devam edersin. Ve önündeki o dar ağacı vereceğim tılsımlarla kullandığın takdirde, bunu da altını çizelim isterseniz, sana keyif ve tenezzüh veren hoş bir salıncağa benzer ve o salıncakta oh ne güzel. Yani çocukluğumuzda en hoşumuza giden şeylerden birisi bu salıncaklardı. Hala çocukların bak gözlerinde o salıncaklar son derece önemlidir. Hop gidiyorsun geliyorsun. İşte o tılsım kullanıldığında o önümüzde sevdiklerimizi de asan o dar ağacı ne hale geliyor? Bir salıncak gibi hoş ve güzel ve tenezzühe ve seyretmeye sağ solu bir vesile oluyor. Ve diyor ki o Hızır gibi zat, sana bir de iki ilaç vereceğim. Şimdi vermiş olduğu iki tılsımla ne oldu? Arkadaki arslan bineğe döndü. Bir at vaziyetine döndü. O dar ağacı da keyif ve tenezzüh için hoş bir salıncağa döndü. Şimdi iki de ilaç verecek. Bunları da diyor yine iyice, güzelce, yerli yerince kullanırsan o kokuşmaya yüz tutmuş olan yaraların İki güzel kokulu, Muhammedi bir gül denilen latif bir çiçeğe dönüşür. Evet, Muhammedi gül, Gül-ü Muhammedi denilen güzel bir çiçeğe inkılap eder, dönüşür. Hem de sana bir bilet vereceğim. Şimdi iki tılsım verdi, iki ilaç önerdi ve yaraları onunla iyileşecek. Kullandığı takdirde tabii ki. Ve hem de sana bir bilet vereceğim ki onunla uçar gibi bir senelik bir yolu bir günde gidersin. Bir yıllık bir yolu bir günde gidersin. Evet, bilet, uçak bileti, vapur bileti, tren bileti, efendim otobüs bileti, artık o biletin durumuna bağlı. Hangisini almışsan onunla gidersin. İşte eğer inanmıyorsan bir parça da istersen bir tecrübe et, bir gör, doğru olup olmadığını bir gör ve gerçekten bir miktar onlarla, yani o verilen tılsımı, verilen ilaçları ve tavsiye edilen bileti aldıktan sonra bakıyor ki hakikaten doğru. Evet, bundan sonra tabii birden görüyor ki sol cihetinden şeytan gibi desise veren, hilebaz, aldatıcı, ayyaş, sarhoş bir adam çok zinetler, süslü fantaziyeler, efendim aşırı süs, lüks, ondan sonra sarhoş edici maddelerle onun karşısına geliyor. Şimdi bakın sevgili dostlar, burada şunu anlıyoruz. Yani iç dünyamızı bir düşünelim istersen. Ben şöyle, ciddi ben yaşıyorum. Yani sizin de yaşadığınızı düşünüyorum. Nasıl bir şey biliyor musunuz? Şimdi içinizde bir sanki bir ses işitiyorsunuz. Şu hayrı yap diyor size ve siz de niyetleniyorsunuz. Tam hayrı yapacaksınız. Ah, birden bir başka ses duyuyorsunuz sanki içinizde. Aa, olmaz. Ya boş versene. Yani tam adama yardım edeceksiniz. Ya boş ver onu diyor ya. Sen kendine baksana. O zaten şöyle böyle isteseydi Allah ona da verirdi. Çalışmıyor adam bilmem ne. Yani bir sürü arkasından vesvese duyuyor muyuz, duymuyor muyuz? Ciddi anlamda soruyorum. Duyuyorum, ben duyuyorum. Siz de zannediyorum ki hani insanız ya.
Birbirimize benzeyen taraflarımız vardır ya, ondan dolayı diyorum. Ve şimdi o Hızır gibi zat geldi, bakın doğru olanları gösterdi. Sen şunları şunları kullan dedi. Ama bu sefer de öbür taraftan bir başkası çıktı, şeytan gibi dessas, ayyaş, böyle birisi çıktı ve ona şöyle diyor. Hey arkadaş, gel gel, beraber işletelim, içki ve sefahatin içinde keyif edelim. Ya boş ver ya, hazır keyfimizi niye bozalım? Şu güzel şarkıları dinleyelim. Şu güzel manzaralara bakalım. Şu tatlı yemekleri yiyelim. Kafamızı çekelim. Vur patlasın, çal oynasın. Hayat gerçekten böyle geçer der. Bunun üzerine yine sorar. Ha, bu ağzında gizli gizli bir şeyler okuyorsun. Nedir onlar? Bir tılsım. O tılsımı kim öğretmişti? Hızır gibi bir zat. Bırak şu anlaşılmaz işleri, hazır keyfimizi bozmayalım der. Hazır keyfimizi niye bozalım ki? Ne okuyup okuyup duruyorsun? Hani şimdi Kur'an okuyoruz ya mesela. Yani anlıyor musun sen bunu okuyorsun? Ya kardeşim, bu tabiri caizse bir tılsım. Şimdi sevgili dostlar, kullanmış olduğumuz ilaçların içeriğini %100 biliyor muyuz? Bilmediğimiz ilaçların, o içeriğini bilmediğimiz ilaçları kullandığımız takdirde bize bir fayda temin ediyor mu, etmiyor mu? Aspirinin içinde, herkes bildiği için söylüyorum, reklam olmaz zaten. Aspirinin içerisinde mevcut bulunan, ben sosyal bilimci olduğum için söylüyorum. Tabii ki fen bilimcilerimiz, efendim tıpçılarımız, doktorlarımız, hekimlerimiz, bunlar bilirler, onlara bir şey demiyorum. Eczacılarımız bilirler. Ama ben bilmiyorum, açık söylüyorum. Bir ağrı kesicinin içerisinde mevcut bulunan şeyleri bilmiyorum. Ama kullandığımda kafamdaki ağrı, başımdaki ağrı gidiyor. Veya Allah'a çok şükür Allah onun vesilesiyle bana şifa veriyor. Veriyor mu? Evet. Şimdi şunu demek istiyorum. Yani biz <clears throat> Kur'an'ı manasıyla bilmek çok güzel. Kur'an'ı manalarını anlamak, tefsirlerine, yorumlarına bakmak, onlarla hayatımızı dizayn etmek ne kadar da güzel.
Ama bilmiyorsa, mesela diyelim ki köylü bir teyzemiz, amcamız, dedemiz, ninemiz, halamız ve vesaire. Şimdi böyle bir şey olmamış. Kendisi de gitmiş işte birilerinden bir şekilde Kur'an öğrenmiş veya biraz ezber yapmış ve onlarla namazlarını tekmil ediyor. Namazda onları okuyor. Elini açıyor, yeri geliyor. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın öğrettiği tarz içerisinde, Rabbinin öğrettiği tarz içerisinde dua ediyor. Allahümme Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahirete hasene ve qina azabennar. Rabbim dünyada da ahirette de güzellik ver ve beni cehennem azabından koru. Rabbena firli. Rabbim beni mağfiret eyle, bağışla. Ve li valideyye ve anamı babamı da ve lil müminine bütün Müslümanları da bağışla Rabbim. Yevme yegûmul hesab, o hesap gününde bizim hepimizi bağışla. Diyor muyuz? Evet. Peki bunun anlamını bilmese? Ya bilmiyor ama ruh sükuneti var o kadında, o erkekte, o yaşlıda. Yani şimdi mesela Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki her bir hasene için 10 katı verilir. Ve Kur'an'ın her bir harfi için 10 hasene verilir, 10 sevap verilir. Yani bazıları bazılarından çok daha fazla olabilir. Bazı günler bazı günlerden, bazı efendim mekanlarda yapılan dualar, okunan sure-i celileler diğerlerinden daha fazla olabilir mi? Şüphesiz olabilir. Şimdi bu noktaya baktığınızda hatta Peygamberimiz diyor ki aleyhissalatü vesselam, bakın diyor, her bir harfi için elif bir, lam bir, mim bir, onlar diyor ayrı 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 sevap kazanırlar. Elif, lam, mim, zâlikel kitâbü lâ raybe fî deyip devam ediyor. Yani şimdi bu noktada yani tamam biz insanların bunun manasını da bilmesi noktasında teşvikte bulunalım. Elimizden geliyorsa bunu öğretelim. Ama öğretememişsek, öğrenememişse, şimdi kalkıp da bunun hiçbir sevabı yok, oku oku yok, yok efendim ölülerine okunmaz, yok öyle şey ya. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bakın, yani bir vefat etmiş olan ananız, babanız için hacca gitseniz haccınız yerine gelir mi? Onlar hac yapmış sevabı onlara gider mi? Evet gider.
Kur'an okumakta da hakeza durum böyledir. Evet, diyelim işte şurada ne dedik? Bir tarafta Hızır gibi bir zat bizim içimize güzel fikirler atıyor. Diğer tarafta ise tam tersi olan bir zat geliyor. Bırak konuları diyor ya, ağzında gizli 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 okuyorsun ve tılsım olduğunu söylüyorsun. Bu anlaşılmaz işleri bırak, keyfimizi bozmayalım diyor. Bazen diyorsunuz ki ya namazı kılıyorsan ben kılıyorum. Yani bu adama ne oluyor ki yani kalkıp da böyle bundan rahatsızlık duyuyor. Bilir misiniz dostlar? Yani şöyle söyleyelim. Eğer birileri, çok özür dileyerek ifade edeyim, belki kaba bir şey oldu ama olacak ama. Şimdi diyelim ki bir dairede 5 kişi var. Bunların içerisinde 4 rüşvet alıyor. Bir tanesi de almamakta ısrar ediyor. Onlar bundan rahatsızlık duyar mı? Oho, ayağını kaydırmak için elinden geleni yaparlar. Peki onu oradan gönderdiklerinde ya bu suç işledi de mi gönderdik diyecekler. Ya şimdi kişi namaz kılmayınca normal şartlar içerisinde Cenab-ı Hakk'ın emrini yerine getirmemiş oluyor. Şimdi o noktada suçlu. Ama öbür tarafta birisi şey yapınca da canı sıkılıyor tabii. Yani onun da kılmamasını istiyor. O da kendileri gibi olsun istiyorlar. Bir de elindeki diyor, elindekiler ne? O ilaçlar. Bir ilaç. At şunu diyor, sağlamsın, neyin var? Alkış zamanıdır. Hadi alkışlamaya devam edelim. Peki şu 5 nişanlı kağıt nedir? O da diyor ki bir bilet, bir tayinat bileti. Yırt diyor ya bunları, yırt. Şu güzel bahar mevsiminde bize bizim yolculuk, seyahat neyimize boş ver deyip her bir şekilde onu iknaya çalışıyor o askeri. Ve o da ister istemez ona kısa da küçük de olsa bir meylediyor. Evet, insan aldanır sevgili dostlar. Aldanır. Aldanabiliriz. Ama önemli olan bunun kısa sürmesi. Özür dileyip tekrar geri dönmek çok önemli. İşte tam o esnada, şurayı da söyleyip bitireceğim.
O Hızır gibi zat büyük bir gürültüyle tekrar o şahsa, o askere, yaralı askere, önünde dar ağacı olan askere, arkasındaki arslan saldırmak üzere bekleyen askere diyor ki sakın ona aldanma. Yani şeytan veya şeytanın benzeri o insanlara aldanma. Ve o sana sürekli hile ve hile yapan, seni aldatmaya çalışan o şahsa de ki, eğer arkamdaki arslanı öldürüp, önümdeki dar ağacını kaldırıp, sağ ve solundaki yaraları def edip iyileştirebilirsen, peşimdeki yolculuğu, o uzun yolculuğa dur diyebilirsen, bunun çaresi de sende varsa buyur o zaman, haydi yap, göster, görelim, sonra da gel keyif edelim. Yoksa sus hey sersem, o Hızır gibi zat, semavi zat dediğini desin. Evet, şimdi bunların hakikatlerini de kısmet olursa yarınki sohbetimizde devam edelim sevgili dostlar. Şimdi burada şunlar ifade edilecek. Yarın da söyleyeceğiz ama en azından bilmek lazım. Şimdi o Hızır gibi zat, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ve diğer peygamberler veya melek ve meleki kişiler ve o arkadan işte o dessas dediğimiz aman öyle yapma böyle yap deyip tam tersini gösteren kişi şeytan veya şeytanın arkadaşları, arkamızdan bize saldırmak durumunda olan arslansa ecelin ta kendisidir. Ecel arslanı diyelim isterseniz biz ona. Ondan sonra büyük bir, uzun bir yolculuk. Bu yolculuksa alemi ervahtan, rahmi maderden dünyaya, dünyada ise kabirden, efendim çocukluktan gençliğe, gençlikten kabre, kabirden haşre, haşirden ebede kadar giden bir yolculuktur. Gerçekten uzak, uzun bir yolculuktur. Alınan o bilet, 5 nişanlı bilet, günde kılınan 5 vakit namazı temsil eder ve bununla uzun yollar bir anda kısaca varılabilir. Evet, şimdi önümüzdeki dar ağacı ise ölümdür.
Kabirdir. Önümüzde duruyor ve her bir gün bakıyoruz ki çevremizden sevdiklerimizi bizim elimizden alıyor ve götürüyor. Evet, diğer hakikatleri kısmet olursa yarınki sohbetimizde inşallah devam edeceğiz. Hepinize hayırlı akşamlar, hayırlı günler diliyorum.